Önce ellerimizi yıkıyoruz. Sonra ağzımıza üç kere su çekiyoruz. Sonra e, burnumuza üç kere su çekiyoruz. Sonra e, yüzümüzü üç kere yıkıyoruz. Sonra e, kollarımızı üç kere yıkıyoruz. Sağ ve sol kolumuzu dirseklerimize kadar. E, sonra da başımızın dörtte birini meshediyoruz. E, sonra e, kulaklarımızı ve kulağımızın arkasını e, meshediyoruz. Sonra da e, boynumuzu ıslatıyoruz, meshediyoruz. Sonra da ayaklarımızı ayak bileklerimize kadar.
Kim kim kimi elerse artık. Sen.
Devam edelim.
Ben öyle yapıyorum, yine bir şey değişmiyor.
Şansa bak.
Ya hak.
Oy!
Tavanda bir tane güneş deliği oluşacak.
İyiydi.
Yakın
Yavaş yavaş.
Var ama şu an kapalı mı bilmiyorum.
Var. Çocuklar cüz sınıflarında hem cüz alıyorlar, hem dua alıyorlar, Allah'ın isimlerini ezberliyorlar. Ayrıca böyle spor saatlerinde akıl zeka oyunlarımız var. Dışarıda futbol, voleybol, yani ne gerekiyorsa parkurlar kuruluyor. Her türlü spor etkinliği yaptırılıyor. Kur'an-ı Kerim sınıfında olanlar hem Kur'an-ı Kerim okuyor, tecvidli uygulamalar olarak öğreniyorlar. Peygamber Efendimizin hayatı, fıkıh konular, yani başlıca esaslı olan konuları öğreniyorlar. Ve ayrıca da spor saatinde de dışarıya çıkıyorlar.
Dışarı çıkıyorlar.
Zeka oyunları oynuyorlar. Bir saatimiz akıl zeka oyunları, bir saatimiz de dışarıda etkinlik.
Sabah onda başlayıp kaçta bitiyor?
Dört, üç, üç, üçte var.
Üçte. Üç civarı. Öğlen arası?
Öğlen namaz aramız var. Namaz kılınıyor toplu cemaat olarak.
Bak sana yardım ediyor. Daha ne istiyorsun? Biri de bu arkadaşa yardım etsin. Evet.
Hocam bu sırayı büyük yapmışlar. Hocam en şanslı.
Ah oldu. Helal olsun. Evet.
Hocam bir tane.
Kaldır şeyi.
Hocam ver ver.
Besmeledir ilk adım, Bismillah'la başladım, seni bilmek muradım, yardım eyle Allah'ım, Bismillah'tır anahtar, nice kapılar açar, olur hak bizlere, söyleyince Bismillah.
Rahime, Radime, Rabi.
İlim Yayma'nın size sağladığı bu olanaklar için ne söylersin?
Çok güzel bir duyguydu. Çok sevdim. İyi ki de gelmişim.
Çok sev. Peki seneye olsa yine gelir misin?
Ben gelirim.
O zaman buradan İlim Yayma ee, Murat Gülep Başkanımıza ne söylemek istersin?
Çok teşekkürler yaz okulu içinde. Ee, çok güzel geçiyor zamanlarımız.
De mesela evde olsak bu kadar eğlenmezdik. Ee, bazı çocuklar telefon, tablet baktığı için e, bu güzel bir şey oldu.
Teşekkür Merhabalar.
Merhaba hocam.
İlim Yayma'nın bu yaz etkinlikleri için ne söylemek istersin?
Hocam e, vallahi ben birkaç kez daha yaz okullarına gitmiştim. Sizin gibi böyle e, ilgili değillerdi. Mesela böyle ara ara e, gezilere git, götürmüyorlardı. Mesela hocam ben bu yaz e, daha hevesliyim gitmek için okula. Hocam ben sevdim yani. Bence bir dahaki yaz olsa yine gelirim.
Peki bize buradan İlim Yayma Başkanımız, Küçükçekmece Başkanımız Murat Gülüb'e teşekkürlerini iletir misin?
Çok teşekkür ederiz. E, gerçekten e, sizin kadar bize böyle ilgi gösterilmiyordu. Şimdiden yani ben beğendim yani hocam, bir şey de diyemiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi eğlenceler dileriz.